Sevgili seyirciler, gündemin en önemli maddeleriyle ilgili olarak vatandaşın nabzını tutan Osman Terkan bugün de sokaklardaydı. Terkan'ın sorusu bu kez ölü sayısının 10 bini aşmasından korkulan Japonya'nın nerede olduğuydu. İşte mikrofona yansıyan cevaplar.
Japonya'da ne olduğunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ne felaket olduğunu biliyor musunuz? Nerede yaşandığını?
Hiç bilgim yok vallahi ya.
Tsunami oldu. Tsunami'nin ne olduğunu biliyor musunuz?
Yok.
Tsunami. Hiç duydunuz mu?
Duydum ama bilmiyorum.
Tsunami'nin ne olduğunu biliyor musunuz?
Tsunami fırtına gibi bir şey yani. Değil mi?
Yani rüzgarla mı?
Rüzgarla oluyor işte, yer altı şeyinden patlama şeylerinden oluyor. Öyle şekilde deprem oluyor.
Dış devlette olan bir şeyde olan, Çin devletinde olan bir felaket.
Japonya nerede?
Japonya yurt dışında. Avrupa'da.
Avrupa'da.
Avrasya kıtası. Orta Doğu.
Alaska'ya doğru bir.
Afrika bölümünde olabilir.
Afrika üzerinde mi yer alıyor Japonya?
Evet, olabilir.
Evet, Japonya dünya tarihinin 5. büyük depremiyle sarsıldı. Tsunami nedeniyle binlerce kişi hayatını kaybetti. Biz de sokağa çıktık ve vatandaşa Japonya'da yaşanan felaketi, Japonya'nın nerede olduğunu soracağız ve bakalım ne tür yanıtlar alacağız. Nerede olduğunu soruyoruz Japonya'nın.
Kuzey Amerika'da. Amerika kıtasında.
Kuzey Amerika'da. Mesela Çevresindeki ülkeleri biliyor musunuz tahminen?
tahmin ediyorum yani. Çevresindeki ülkeleri biliyorum.
Hangileri var?
Amerika bir tarafında, bir tarafında da İtalya, Rusya.
Felaket devam ediyor hala Japonya'da.
Evet.
Deprem oldu, tsunami oldu.
Evet.
Japonya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hong Kong, Fransa, İtalya tarafından.
Yani kıta olarak?
Hong Kong, Fransa.
Yani Avrupa tarafı.
Avrupa tarafı canım, Avrupa tarafı. O taraflara düşüyor.
Japonya konum itibariyle Afrika ülkelerine tahmin ediyorum. Bir de Dubai falan oralar olabilir mi?
O bölgeye yakın
O bölgelere yakın olması lazım.
Ne felaketi o?
Tsunami.
Nerede yaşandı peki?
Japonya'da.
Japonya'da. Japonya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Japonya uzak yerde.
Nerede, hangi kıta üzerinde yer alıyor?
Vallahi ne bileyim, haritaya bakmak lazım.
Türkiye'ye yakın mı peki?
Uzak. Nereden baksan 20 saat çeker herhalde.
Peki çevresindeki ülkeleri biliyor musunuz?
Ukrayna galiba. Öyle tahmin ediyorum. Finlandiya da var mı içinde?
Japonya Afrika mı oluyor?
Neresi oluyor tam olarak? Peki çevresindeki ülkeleri biliyor musunuz az çok?
Brezilya olabilir.
Brezilya.
Amerika kıtasındadır.
Japonya, Amerika.
Amerika kıtası zaten Amerika ülkesindedir.
Radyasyon.
Radyasyon.
Ne olduğunu biliyor musunuz radyasyonun?
Tabii canım, bulaşıcı bir hastalıktır.
Nasıl bir hastalık peki?
İnsandan insana geçer, ölümcül bir şey.
Japonya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Hangi kıtada, hangi konumda yer aldığını biliyor musunuz?
Amerika kıtasında.
Kimler var? Hangi komşuları var?
Venezuela var.
Venezuela,
Evet. Ondan sonra Amerika'ya yakın.
Amerika. Ki Japonya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz efendim? Hangi kıta üzerinde?
Biliyorum, evet.
Nerede?
Güney kuzey.
Konumu mu güney kuzey oluyor efendim?
Evet.
Japonya'nın.
Japonya.